Memur ve e, memur emeklisi için altı aylık enflasyon yüzde yirmi beş olursa onların toplu sözleşme gereği yüzde onluk zammı da eklediğinizde ortaya yüzde yirmilik bir zam çıkıyor. Fakat bu yüzde yirmi beşe mi tamamlanacak? En düşük memur emeklisi maaşı on yedi bin lira mı olacak? Dolayısıyla bu soruları sormaya devam ederken hayat pahalılığı aldı başını gitti. Dün ben pazara gittim. Ee, bir de e, pazar, bana pazar fiyatları söylendi. Akşam saatlerinde eve geç gittiğim için daha geç saatlerde gittim. Bir duruma bakayım dedim. Ee, duruma baktım. Durum facia. Yani e, kırmızı biber yüz yirmi beş lira olunca dedim neden? Biz kışın bile biberi seksen doksan liraya yedik. Niye yüz yirmi beş lira kırmızı biber? Ee, ben de severim. E, dediler ki seradan bahçeye geçtik. Arada ürün azlığı var. O yüzden öyle fiyat arttı. Ee, anladım. <laughs> Bir an önce e, bahçe kırmızı biberlerini en azından yüz lira civarında bekliyoruz. elli altmış liranın altında hiçbir meyve yok. Mesela muz fiyatları e, geçtiğimiz dönemde biraz daha ucuzlamış ve ulaşabilir seviyeye gelmişti. Mesela ananas falan yiyebiliyorduk. Şimdi bunlar doksan lira falan bu ürünler. O ultra lüks e, sınıfına yeniden adım atmışlar. Zaten diğer meyvelerin de oldukça lüks sınıfında yer aldığını, elli altmış liranın altında e, meyve olmadığını görüyoruz. Böyle yeşilliklere falan yaklaştığınızda bayağı bir paranız gidiyor. Böyle iki torba bir şey alıyorsunuz, ne oldu diyorsunuz. Daha bunun eti var, sütü var, peyniri var, kıyması var vesaire derken e, bayağı bir para harcayıp e, iki torbayla e, pazarda, pazar, e, ya mahalle pazarından çıkıyorsunuz. Ki bunu benden daha iyi biliyorsunuz. Bu hafta pazar çok pahalıydı ve yine akşam saatlerinde, akşamüstü saatlerinde pazarın artık kaldırılmasına yakın yine inanılmaz bir yoğunluk vardı. Normal bir semt, normal bir pazar burası. Ee, ve e, fiyatların yine hızla tırmandığını gördük. Gıda fiyatları böyleyse zaten başka fiyatlar da, başka ürünlerin fiyatları da hızla artıyor. Yani trafik sigortasına bakıyorsunuz, uçmuş. Ee, gidiyorsunuz bir, bir şey bozuldu, onun yerine alayım diyorsunuz, uçmuş. Ee, bir şey bozuldu, tamir ettireyim diyorsunuz, e, kalsın diyorsunuz. Yani bozuk kalsın diyorsunuz. Böyle bir ortamda fiyatlarla ve bu cebimizdeki paralarla mücadele etmeye çalışıyoruz. Şimdi Temmuz'da emekli zammı ne olacak sorusu önemli bir sorun. Çünkü en düşük emekli maaşı on bin lira. Takdir edersiniz ki on bin lirayla yaşamak mümkün değil. E, resmen e, Survivor ve emekliler hayatta kalma, ayakta kalma mücadelesi veriyorlar. E, birçok ürünün sadece kokusunu alabiliyorlar. E, birçok ürünün e, tadını unutmuş durumdalar ve bunu kendileri de ifade ediyorlar ki haklılar, bu maaştan ancak kokusunu alabilirsiniz birçok ürünün, tadına bakamazsınız. Şimdi iki bin yirmi dört yılın e, Temmuz ayında enflasyon yüzde yirmi beş olacak, altı aylık enflasyon gibi bir beklenti var. Zaten şu anda yüzde on sekiz virgül yetmiş iki oldu. Fakat bu enflasyon tabii bizim hissettiğimiz enflasyon yüzde on sekiz virgül yetmiş iki falan değil dört ayda. Asgari ücret indi on dört bin liraya, emekli maaşı indi sekiz bin liraya zaten.
on bin liranın altında alan emekli maaşları buhar oldu, yok oldu. Öyle bir maaş gelmiyor gibi hissediyor insanlar. Şimdi e, memur emeklisi için biraz önce söylediğim gibi zam oranı yüzde yirmi olacak. E, yüzde onluk toplu sözleşme var ya, memur ve memur emeklisi eğer enflasyon yüzde yirmi beş çıkarsa onların zam oranı altı ay için yüzde yirmi oluyor. Fakat bu yüzde yirmi beşe tamamlanır beklentisi var. Eğer yüzde yirmi olursa en düşük memur emekli maaşı on yedi bin lira oluyor. Anca işte asgari ücret kadar olacak. Onun da büyütmüyor ki, o da az. Ee, mesela görevdeki memurlardan genel müdür maaşı seksen dokuz bin liraya, şube müdürü kırk sekiz bin altı yüz yirmi sekiz liraya, öğretmen maaşı işte kırk bin dokuz yüz beş liraya, e, polis memuru elli iki bin sekiz yüz elli beş liraya falan gibi maaşlar çıkıyor. E, fakat S S K ve Bağkur'da bir kök maaş bilmecesi var. Biz bu bilmeceyi bir türlü çözemedik. O yüzden maaşlar ne kadar artar sorusuna hiç kimse net cevap veremiyor. Sadece uzmanların tahminlerini sizlere aktarabiliyoruz. Eğer enflasyon yüzde yirmi beş çıkarsa ve bu zam kök maaş üzerinden yapılırsa neredeyse emekli bir zam almamış olacak. En düşük memur, en düşük emekli maaşı ayarlanır bir seviyeye getirilirse e, o zaman diğer maaşlar ne olacak? O da ayrı bir soru. E, böyle bir bilmece var ve bu bilmeceyi bize çözecek bir açıklama yok. E, dolayısıyla ne olur zamlar? E, asgari ücrette de e, yılda bir kez e, zam olacak. Bütün bir yıl için biz on yedi bin lira, on yedi bin iki lira belirledik gibi bir durum var. Ama asgari ücret zaten dört ayda eridi gitti. Mayıs'ta daha da eriyecek. Haziran'da da erimeye devam edecek. Sonra Temmuz'da enflasyon düşmeye başlayacak. E, vatandaş borçlu. Hem kredi kartı hem tüketici kredisi, ihtiyaç kredisi olarak bakıldığında üç trilyon yüz sekiz milyar gibi yüksek bir borç var. İzleyen, izlenen krediler ve batık kredilerde ciddi bir artış söz konusu. Vatandaş ya asgarisini ödüyor ya da asgarisinin altındaki tutarı kredi kartı borcu olarak ödüyor. Buna da faiz biniyor. Borç sarmalı içinde yaşamaya çalışıyor. İnsan faizle niye ihtiyaç kredisi kullanır? Gerçekten ihtiyacı olduğu için kullanır. Kredi kartını niye kullanır? Gıdada, markette, e, alışveriş merkezinde, akaryakıt istasyonunda. E, nakit parası olmadığı için kredi kartından borçlanarak hayatını idame ettirmeye çalışır. Temel ihtiyaçlarda çünkü kredi. Memur ve e, memur emeklisi için altı aylık enflasyon yüzde yirmi beş olursa onların toplu sözleşme gereği yüzde onluk zammı da eklediğinizde ortaya yüzde yirmilik bir zam çıkıyor. Fakat bu yüzde yirmi beşe mi tamamlanacak? En düşük memur emeklisi maaşı on yedi bin lira mı olacak? Dolayısıyla bu soruları sormaya devam ederken hayat pahalılığı aldı başını gitti. Dün ben pazara gittim. Ee, bir de e, pazar, bana pazar fiyatları söylendi. Akşam saatlerinde eve geç gittiğim için daha geç saatlerde gittim. Bir duruma bakayım dedim. Ee, duruma baktım. Durum facia. Yani e, kırmızı biber yüz yirmi beş lira olunca dedim neden? Biz kışın bile biberi seksen doksan liraya yedik. Niye yüz yirmi beş lira kırmızı biber? Ee, ben de severim.
E, dediler ki seradan bahçeye geçtik, arada ürün azlığı var, o yüzden öyle fiyat arttı. E, anladım. <laughs> Bir an önce e, bahçe kırmızı biberlerini en azından yüz lira civarında bekliyoruz. elli altmış liranın altında hiçbir meyve yok. Mesela muz fiyatları e, geçtiğimiz dönemde biraz daha ucuzlamış ve ulaşabilir seviyeye gelmişti. Mesela ananas falan yiyebiliyorduk. Şimdi bunlar doksan lira falan bu ürünler. O ultra lüks e, sınıfına yeniden adım atmışlar. Zaten diğer meyvelerin de oldukça lüks sınıfında yer aldığını, elli altmış liranın altında e, meyve olmadığını görüyoruz. Böyle yeşilliklere falan yaklaştığınızda bayağı bir paranız gidiyor. Böyle iki torba bir şey alıyorsunuz, ne oldu diyorsunuz. Daha bunun eti var, sütü var, peyniri var, kıyması var vesaire derken e, bayağı bir para harcayıp e, iki torbayla e, pazardan, pazar, e, ya mahalle pazarından çıkıyorsunuz. Ki bunu benden daha iyi biliyorsunuz. Bu hafta pazar çok pahalıydı ve yine akşam saatlerinde, akşamüstü saatlerinde pazarın artık kaldırılmasına yakın yine inanılmaz bir yoğunluk vardı. Normal bir semt, normal bir pazar burası. Ee, ve e, fiyatların yine hızla tırmandığını gördük. Gıda fiyatları böyleyse zaten başka fiyatlar da, başka ürünlerin fiyatları da hızla artıyor. Yani trafik sigortasına bakıyorsunuz, uçmuş. Öyle gidiyorsunuz, bir, bir şey bozuldu, onun yerini alayım diyorsunuz, uçmuş. Ee, bir şey bozuldu, tamir ettireyim diyorsunuz, e, kalsın diyorsunuz. Yani bozuk kalsın diyorsunuz. Böyle bir ortamda fiyatlarla ve bu cebimizdeki paralarla mücadele etmeye çalışıyoruz. Şimdi Temmuz'da emekli zammı ne olacak sorusu önemli bir sorun. Çünkü en düşük emekli maaşı on bin lira. Takdir edersiniz ki on bin lirayla yaşamak mümkün değil. E, resmen e, Survivor ve emekliler hayatta kalma, ayakta kalma mücadelesi veriyorlar. E, birçok ürünün sadece kokusunu alabiliyorlar. E, birçok ürünün e, tadını unutmuş durumdalar ve bunu kendileri de ifade ediyorlar ki haklılar, bu maaşta ancak kokusunu alabilirsiniz birçok ürünün, tadına bakamazsınız. Şimdi iki bin yirmi dört yılı e, Temmuz ayında enflasyon yüzde yirmi beş olacak, altı aylık enflasyon gibi bir beklenti var. Zaten şu anda yüzde on sekiz virgül yetmiş iki oldu. Fakat bu enflasyon tabii bizim hissettiğimiz enflasyon yüzde on sekiz virgül yetmiş iki falan değil dört ayda. Asgari ücret indi on dört bin liraya, emekli maaşı indi sekiz bin liraya zaten. E, on bin liranın altında alan emekli maaşları buhar oldu, yok oldu. Öyle bir maaş gelmiyor gibi hissediyor insanlar. Şimdi e, memur emeklisi için biraz önce söylediğim gibi zam oranı yüzde yirmi olacak. E, yüzde onluk toplu sözleşme var ya, memur ve memur emeklisi eğer enflasyon yüzde yirmi beş çıkarsa onların zam oranı altı ay için yüzde yirmi oluyor. Fakat bu yüzde yirmi beşe tamamlanır beklentisi var. Eğer yüzde yirmi olursa en düşük memur emekli maaşı on yedi bin lira oluyor. Anca işte asgari ücret kadar olacak. Onun da bir hükmü yok ki, o da az.
Ee, mesela görevdeki memurlardan genel müdür maaşı seksen dokuz bin liraya, şube müdürü kırk sekiz bin altı yüz yirmi sekiz liraya, öğretmen maaşı işte kırk bin dokuz yüz beş liraya, e, polis memuru elli iki bin sekiz yüz elli beş liraya falan gibi maaşlar çıkıyor. E, fakat S S K ve Bağkur'da bir kök maaş bilmecesi var. Biz bu bilmeceyi bir türlü çözemedik. O yüzden maaşlar ne kadar artar sorusuna hiç kimse net cevap veremiyor. Sadece uzmanların tahminlerini sizlere aktarabiliyoruz. Eğer enflasyon yüzde yirmi beş çıkarsa ve bu zam kök maaş üzerinden yapılırsa neredeyse emekli bir zam almamış olacak. En düşük memur, en düşük emekli maaşı ayarlanır bir seviyeye getirilirse e, o zaman diğer maaşlar ne olacak? O da ayrı bir soru. E, böyle bir bilmece var ve bu bilmeceyi bize çözecek bir açıklama yok. E, dolayısıyla ne olur zamlar? E, asgari ücrette de e, yılda bir kez e, zam olacak. Bütün bir yıl için biz on yedi bin lira, on yedi bin iki lira belirledik gibi bir durum var. Ama asgari ücret zaten dört ayda eridi gitti. Mayıs'ta daha da eriyecek. Haziran'da da erimeye devam edecek. Sonra Temmuz'da enflasyon düşmeye başlayacak. E, vatandaş borçlu. Hem kredi kartı hem tüketici kredisi, ihtiyaç kredisi olarak bakıldığında üç trilyon yüz sekiz milyar gibi yüksek bir borç var. İzleyen, izlenen krediler ve batık kredilerde ciddi bir artış söz konusu. Vatandaş ya asgarisini ödüyor ya da asgarisinin altındaki tutarı kredi kartı borcu olarak ödüyor. Buna da faiz biniyor. Borç sarmalı içinde yaşamaya çalışıyor. İnsan faizle niye ihtiyaç kredisi kullanır? Gerçekten ihtiyacı olduğu için kullanır. Kredi kartını niye kullanır? Gıdada, markette, e, alışveriş merkezinde, akaryakıt istasyonunda. E, nakit parası olmadığı için kredi kartından borçlanarak hayatını idame ettirmeye çalışır. Temel ihtiyaçlarda çünkü kredi kartını kullanmaya başlamışız. Kredi kartını kullanmaya başlamışız.